Peker İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selçuk Peker, Mold Yapı ve İnşaat Vekili Sayın Selin Buse Peker ve Yönetim Kurulu üyeleri, kıymetli idari ve sporcu kadrolarımız, burada ve ekranları başında bizlerle birlikte olan değerli Fenerbahçeliler, saygıdeğer basın mensupları. Fenerbahçe Spor Kulübümüzle Mold Yapı İnşaat ve Peker İnşaat arasında yapılan sponsorluk anlaşmaları imza törenimize hoş geldiniz. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Kulübümüz Fenerbahçe Parolapara Erkek Voleybol takımımızın forma şort sponsorluğu için Mold Yapı İnşaat'la, Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımızın forma kol sponsorluğu için Peker İnşaat'la anlaşma sağladı. İnşaat sektöründe etkin bir rol oynayan Mold Yapı İnşaat logosu erkek voleybol takımımızın şortlarının üzerinde. Yine inşaat sektörünün en deneyimli markaları arasında yer alan Peker İnşaat'ın logosuysa kadın futbol takımımızın forma kolunda yer alacak. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu boyunca Fenerbahçe Parolapara Erkek Voleybol takımımızla Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımıza destek verecek yeni yol arkadaşlarımız Mold Yapı İnşaat'a ve Peker İnşaat'a ailemize hoş geldiniz diyor. Anlaşmanın tüm taraflar için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Ve sözü Fenerbahçe Spor Kulübü Genel Sekreteri Sayın Burak Çağlan Kızılhan'a bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Saygıdeğer konuklar, değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen değerli taraftarlarımız, kongre üyelerimiz, Peker İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Peker, Mold Yapı İnşaat Başkan Vekili Selin Buse Peker, kıymetli Yönetim Kurulu üyelerim Simla Türker Bayazıt, Mustafa Kemal Danabaş, voleybol takımlarımızın sportif direktörü sevgili Darek, kıymetli sporcularımız, herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Evet, bugün dünyanın en büyük spor kulübü Fenerbahçe'mize çok kıymetli bir ailenin iki değerli markasının katılımını resmiyete dökmek için bir aradayız. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımızın formalarında, kolunda Peker İnşaat, Fenerbahçe Parolapara Erkek Voleybol takımımızın şortunda ise Mold Yapı İnşaat logoları yer alacak. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak yer aldığımız her branşta hem yarışmacı hem de yetiştirici olmaya devam ediyoruz. Bu kıymetli ve uzun yolda tüm sponsorlarımızın, e, e, desteği ve yol arkadaşlığı bizler için çok değerli. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız ve Fenerbahçe Parolapara Erkek Voleybol takımımıza desteklerinden dolayı hem Peker İnşaat'a hem de Mold Yapı İnşaat'a teşekkürlerimi sunuyorum ve anlaşmamızın her iki taraf için de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında her iki takımımızın şampiyonluklarını, kupalarını, başarılarını hep birlikte yaşamak dileğiyle diyorum ve son olarak Tüm dünyanın dikkatinde olan ve hepimizi sarsan gündeme dair bir şeyler söylemek istiyorum. Savaş gündeminde tüm yaşananları üzüntüyle takip ediyoruz. Tek dileğimiz ve duamız bunun son bulması, insanların, çocukların ve masumların zarar görmemesi. Teşekkür ediyorum.
Genel Sekreterimiz Sayın Burak Çağlan Kızlan'a teşekkür ediyoruz. Şimdi duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaşması için sözü Fenerbahçe Spor Kulübü Voleybol Şubemizden sorumlu Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Simla Türker Bayazıt'a bırakıyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Mold Yapı ve Peker İnşaat markalarının değerli temsilcileri, saygıdeğer basın mensupları ve ekranları başlarında bizleri izleyen değerli taraftarlarımız, hepiniz hoş geldiniz. E, dün yaşanan üzücü e, savaş görüntülerinden dolayı hepimizin içi kan ağlıyor. Umar, umuyoruz ki bu durum bir an önce son bulur. E, hayatını kaybeden herkese başsağlığı diliyor. E, yaralılara da şifalar diliyorum sözlerime başlamadan önce. Bugün burada yeni bir işbirliğimizi duyurmanın heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Aynı aileden iki büyük markanın e, kulübümüzün iki ayrı branşına, kadın futbol ve erkek voleybol takımlarımıza destek olması bizler için çok kıymetli. Mold Yapı ve İnş-, e, Mold Yapı ve İnşaat ile yaptığımız sponsorluk anlaşmasının erkek voleybol takımımızın gücüne güç katacağına yürekten inanıyoruz. Bu sezon Fenerbahçe Parolapara Erkek Voleybol takımımız Aksa Sigorta Efeler Ligi, Aksa Sigorta Kupa Voley ve Avrupa'da Sev Cup olmak üzere üç ayrı kulvarda yarışacak. Takımımıza başarılarla dolu bir sezon diliyor. Takımımızın pes etmeyen mücadeleci ruhuyla bizleri gururlandıracaklarına yürekten inanıyorum. Dünyanın en büyük spor kulübü mottosuyla çıktığımız yolda bu süreçte bizlere destek olan başta Mold Yapı ve Peker İnşaat olmak üzere herkese teşekkür ediyor. Tüm sporcularımıza, tüm teknik ekiplerimize, tüm takımlarımıza başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Fenerbahçe Spor Kulübü Voleybol Şubesi'nden sorumlu Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Simla Türker Bayazıt'a teşekkür ediyoruz. Peker İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selçuk Peker duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaşacak. Buyurun efendim.
Kıymetli Fenerbahçe ailesi ve değerli basın mensupları, e, öncelikle e, konuşulacak çok şey var. Fakat dünya üzerinde e, hiçbir şey masum çocukların ve masum insanların ölmesini gerektirmeyecektir. Öncelikle oradaki masumların ve çocukların başları sağ olsun, en kısa zamanda sağlıklarına kavuşmalarını diliyor. Bu savaşın en kısa zamanda bitmesini temenni ediyorum.
Bugün burada sizlerle güzel bir gelişmeyi paylaşmak için bulunuyoruz. Peker Emlak İnşaat olarak spora olan desteğimizi bu sponsorluk anlaşması ile bir adım daha ileri taşıyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Fenerbahçe Kadın Futbol Takımı'nın ilham verici yolculuğunda sponsor olmak bizler için büyük bir gurur. Kadın futbolu azim ve cesaretle dolu gerçek birer lider olan kadınları temsil etmektedir. Biz bu değerlere inanıyoruz ve kadın futbolunu desteklemekten gurur duyuyoruz. Kadın sporcularımız sahada sadece kendi yeteneklerini değil, aynı zamanda genç kızlara ve tüm spor severlere ilham kaynağı olmaktadır. Biz de bu heyecan verici, verici yolculukta yanlarında olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. Fenerbahçe Kadın Futbol Takımı'nın renklerini taşıdığımız bu dönemde sponsorluğu sadece bir işbirliği değil, aynı zamanda bir mis- misyonun taahhüdü olarak görmekteyiz. Belirtmek isterim ki kadın futbol takımına olan desteğimiz sadece bir başlangıçtır. Umarız bu işbirliği kadın futbolunu daha güçlü, daha rekabetçi ve daha saygın bir seviyeye taşıyacaktır. Teşekkür ederim.
Peker İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selçuk Peker'e teşekkür ediyoruz. Mold Yapı ve İnşaat Vekili Sayın Selin Buse Peker açıklamalarını yapacak. Buyurun efendim.
Ee, öncelikle herkese burada olduğu için çok teşekkür ediyorum. Ee, daha öncesinde de belirtildiği gibi maalesef ülke olarak değil, dünya olarak çok zor bir durumdayız. Masum insanların öldüğü, hatta e, savaş olarak değil de soykırım olarak adlandırılabilecek bir durumla karşı karşıyayız. E, tabii ki benim de dileklerim herkes gibi bir an önce bu savaşın, bu soykırımın bir an önce son bulması. Ee, dediğim gibi biz Mold Yapı olarak spora ve genç yeteneklere e, verdiğimiz destekle gurur duyuyoruz. Dileriz ki daha büyük işlere e, Fenerbahçe ailesiyle birlikte devam ederiz. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındayız e, ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün e, spora vermiş olduğu önemi hepimiz biliyoruz diye düşünüyorum. E, hala kendisi söylediği sözlerle bütün sporcularımıza e, öncelik etmektedir. E, Atatürk'ün de dediği gibi sporda başarılı olmak için bütün milletçe sporun niteliği ve değerini anlamış olmak, ona kalpten sevgiyle bağlı olmak ve onu vatani görev saymak gerekir. E, ayrıca Atatürk'ün bir lafı daha var, vatanını en çok seven görevini en iyi yerine getirendir. Biz de onun izinden giderek spora olan taahhüdümüzü ve inancımızı yükseltmek, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bir armağan olarak sunma fırsatını Peker ailesi, e, <laughs> Fenerbahçe ailesi olarak bulduk.
E, sporcularımız sadece statta değil, aynı zamanda saha dışında da Türkiye'yi temsil etmektedir. Onların azmi, çalışkanlığı ve özverisi gençlerimize ve tüm spor severlere ilham kaynağı olmaktadır. Biz bu ilham kaynağına sponsor olmaktan dolayı da büyük mutluluk içerisindeyiz. E, Fenerbahçe ailesiyle bu özel işbirliğini, e, bu özel dönemde işbirliği yapmaktan dolayı büyük bir onur duyuyoruz. Umuyoruz ki bu sponsor, bu sponsorluk Türk sporunu daha da yukarılara taşıyacak ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını coşkuyla kutlamamıza olanak tanıyacaktır. Teşekkür ederim.
Mold Yapı ve İnşaat Vekili Sayın Selin Buse Peker'e teşekkür ediyoruz. Ve Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol Takımımızdan sorumlu Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Mustafa Kemal Danabaş düşüncelerini bizlerle paylaşacak.
Peker ailesinin kıymetli mensupları, saygıdeğer konuklar, değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen Fenerbahçeli taraftarlarımız, kongre üyelerimiz, Sayın Genel Sekreterim, Sayın Simla Türker Beyazıt, sevgili Darek ve sevgili oyuncularımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. Dün akşam yaşanan olaylarla ilgili sadece üzüntülerimizi ve içimizin acıdığını ve bu olayların bir an önce son bulmasını dilediğimizi tekrar etmek istiyorum. Bugün Fenerbahçe Kadın Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol Takımı ailesine ve bu ailenin büyümesi adına Peker İnşaat ile e, imzalanan sponsorluk anlaşması töreni için bir arada bulunmaktayız ve bu anlaşmayı duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Peker İnşaat'ın logosu Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol Takımı'nın forma e, kolunda iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu boyunca yer alacaktır. Bu işbirliği kadın futbolunun Türk spor sahnesindeki yükselen yıldızlarına destek vermek ve onları teşvik etmek amacıyla yapılmıştır ve kadın sporcularımıza bir fırsat sunulması adına e, önemli bir olaydır. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol Takımı olarak kadın sporcularımızın potansiyelini en üst düzeye çıkarmak, çıkarmak ve başarılarını daha ileriye taşımak için bu işbirliklerini son derece kıymetli buluyoruz. Fenerbahçe'miz bu sezon ligde oynamış olduğu altı maçın tamamını kazanarak sezona çok iyi bir başlangıç yapmıştır ve bu e, serinin devam etmesini diliyoruz. Bugün de saat on ikide şampiyonluk yolundaki en önemli rakiplerimizden Ankara Büyükşehir Belediyesi Fomget ile Dereağzı'nda e, erteleme maçımız vardır. İnşallah bu maçı da kazanıp yedide yedi yapıp erkek futbol takımımızın e, izinde devam edeceğiz. Peker İnşaat'a ve Mold Yapı'ya kulübümüze verecekleri destekler için şimdiden teşekkür ediyoruz. Bu arada bugün sezonun ilk maçına çıkacak olan Fenerbahçe Pa, pa, Paro, Parolapara Erkek e, Voleybol takımına ve Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımına bugünkü maçlarında başarılar diliyorum. Cumhuriyet'in, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında tüm branşlardaki takımlarımıza yürekten başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol Takımımızdan sorumlu Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Kemal Danabaş'a teşekkür ediyoruz. Ve son olarak sözü Fenerbahçe Spor Kulübü Voleybol Şubeleri Sportif Direktörü Sayın Darius Staniçki'ye bırakıyorum. Buyurun.
Herkese merhaba, ee, hoş geldiniz. Ee, üzüntülü bir haberlerde yatıyoruz, üzüntülü bir haberlerde e, kalkıyoruz ama e, sihirli bir kelime var, barış. Umarım bu kelime gerçek olacak yakın zamanda. Mold Yapı İnşaat şirketine çok teşekkür etmek istiyorum. Bu sene erkek Parolapara voleybol takımın e, şort sponsoru olarak bize destekliyor. E, bugün Efeler Ligi'nin ilk maçımız var. E, Burhan Felek Spor Salonu'nda saat beşte Spor Toto karşı karşıya geçeceğiz, geleceğiz. E, bunun için hem hayırlı olsun, hem başarılar, hem Mold Yapı İnşaat için, hem erkek Parolapara voleybol takımı için demek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Voleybol Şubeleri Sportif Direktörü Sayın Darius Staniçki'ye de teşekkür ediyoruz ve şimdi imzaların atılma anına gelelim. Hem kulübümüz hem değerli sponsorumuz için önemli bir an. Masanın ön tarafına basın pozu ve hediye takdimi için davet ediyorum.
Maç yaparken sahada sarı kanaryalar, rakip takıma krampon toplatırlar. Sıkı dur, karşı defans, Fener geliyor, şut ve gol alır geliyor.
Fenerbahçe Spor Kulübümüzle Mold Yapı İnşaat ve Peker İnşaat arasında yapılan sponsorluk anlaşmalarının hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Katılımların için teşekkür ediyoruz. Törenimizi ve yayınımızı noktalıyoruz.